on dört metre. Haydi ver görüntüyü. Haydi oğlum. O nasıl bir şey?
Of. Of of.
Bu nasıl bir şey?
elli kilosu var bunun, elli.
Abi bu dev dev dev.
Çek.
Bu dev.
Çek.
Bu bu rekor bu.
Çek.
Bu ne bu?
Allah maşallah.
Maşallah.
Efs Efsane büyük.
Maşallah. Of, liderden tut abi.
Uf, canavar. Canavar, bildiğin canavar.
Oltamızı suya attık. Bana bir balık vurdu. Bu kadar büyük bir balık olacağını biz bile tahmin edemiyorduk. Çıktığında gözlerimize inanamadık. Çok e, değerli ve inanılmaz bir balıktı. Sedat abimin bildiği yer. Ben acemisiyim bu kadar büyük balıkların. Adam tecrübeli. Ben gözlerime inanamadım. Allah'tan takımlarım güzel bağlanmıştı. Kırmadan, boğuşarak ve zafer bizim de çıkarttık. Balık dönüşünde çok yorulduğumuz için artık e, kol kaldırmıyordu, tartamadık. kırk kilo üstünde bir balık. Ayrıyeten e, yani zaten normal bir eften püften bir oltayla çekilecek gibi bir balık değil. Kimse bu kadar büyük balık çıkacağını bilemiyordu. Bekle bekle aşağıdan bir tane kaya parçası, bir tekne, bir batık çıkartıyormuşçasına. Çünkü artık e, ya olta kopacak ya aşağıdaki gelecekti ama sonunda çıktı. Canlı palamut balığına vurdu. E, yemi tek iğnede aldık. Yani tek bir iğne saplanmıştı. Yemi parçalamış, adam akıllı yiyememiş bile. E, ama tek iğneyle de çıkartmayı başardık.